Annenden izin aldın mı bize gelmek için? Ya kaç defa sordum sordum, ayaklarına kapandım ama izin vermiyor. Neden ki? Bilmiyorum ama ikna edemiyorum. Bilmiyor musun annem çok inatçı birisi. Biliyorum, bilmez miyim? Ama ne yapıp ne edip anneni ikna etmek zorundayız. Evet haklısın ama nasıl? Bilmiyorum. Aa, bunlar Lale ile Tonton değil mi? Lale, Tonton. Şşt, Almina geliyor. Sakın bunu onun yanında konuşmayalım. Yoksa o da bize gelmek ister. Evet haklısın. Bunu onun yanında konuşmamalıyız. Ay kızlar, az önceden beri size sesleniyorum. Duymuyor musunuz? Ay canım kusura bakma, sohbet ediyorduk, duymamışız. Ne konuşuyordunuz bakayım? Hiç ya, havadan sudan okuldan falan konuşuyorduk. Peki ben de katılabilir miyim bu konuşmanıza? Ay canım yok ya, biz de şimdi markete gidecektik değil mi Lale? Evet evet, ihtiyaçlarımız var, onları alacaktık. Aa ne güzel, ben de gidecektim markete şimdi. İyi oldu, bir birlikte gideriz. İyi tamam. Hadi. Hadi. Hadi gelin. Ay geliyoruz. Üf. Ay hadi kızlar, çok yavaşsınız. Ay geliyoruz üf. Acele ettirme. Ay hadi gelin şuradan bir sepet alalım. Kızlar yardım edin öf. Zaten ağır bir sepetmiş. Neresi ağır bu sepetin ya, anlamıyorum seni. Sana göre her şey ağır bir kere Almina. Hadi gelin. Dur bekle Tonton. Hey beni bekleyin ya, bende sepet var. Nasıl taşıyayım ben bunu? Kızlar beni annem aradı. Hemen eve gelmemi istiyor. Benim gitmem lazım. Kızım ne diyorsun sen? Sen beni bu baş belasıyla yalnız mı bırakacaksın ya? Ya ne yapayım, annem çağırdı kızım. Üf iyi tamam, git Lale git. Hadi bay bay. Of ya, Lale de gitti. Kaldım bu baş belasıyla yalnız. Ay Tonton şu ayakkabılara bak, çok güzeller. Hadi birkaç tane alalım bundan. E tamam geç al, ne yapayım Almina. Bakayım ben de bir şunlara. Ay çok güzeller. Ay şu iki çift ayakkabıyı bir alayım ben. Ay çok güzellermiş.
Hı. Bunlar güzel. Hadi gel gidelim. Ya dur, benim de alacaklarım var. İyi tamam, al bakalım. Ay mesela şu ayakkabı çok şıkmış. Şunu alayım. Hadi öbür reyona. Hadi Almina. Ay tamam, bir dakika sepeti alayım. İlerle. Of. Acaba buradan soğan alsak mı ya? Evde soğan kalmamıştı. Gel Almina. Ay geliyorum ama sepet çok ağırlaştı. Tamam, şu soğanı aldıktan sonra ben taşırım. Dur şunu alayım bir. Hop. Hadi ver sepeti bana. Hadi ilerleyelim öbür reyona. Hani ağırdı bu sepet? Hiç de ağır değil. Hadi gel şunlara da bir bakalım. Şu sepeti arkaya koyayım. Dur geldim. Ay ne güzel şeyler varmış. Ay şu şapkanın güzelliğine bakın. Alacağım tabii ki bunu. Çok güzelmiş. Sokakta oynamak için top alalım mı? İyi tamam alalım. Hı. Bence bu kadar yeterli. Sence? Evet bence de bu kadar yeterli. Hadi artık kasaya ilerleyelim. Hadi. Hey dur, ben daha sepeti alacağım. Of. Hadi gel. Oy. Geldim. Biz bunları almak istiyoruz. Peki hemen. Şöyle vereyim. Hemen bunları geçiyorum. Peki bu sepeti alabilir miyiz? Tabii ki alabilirsiniz. Hadi ben bir eşyaları şu sepete yerleştireyim. Evet. Hadi gel Almina gidelim. İyi günler. İyi günler. Almina biliyor musun? Aslında seni sevmeye başladım ya. Ay ben de seni sevmeye başladım. Gerçi ben seni önceden de seviyordum ama sen beni sevmiyordun. Ama sen kötülük yaptığın için ben seni sevmiyordum. Ama artık söz iyilik yapacağım. Bir daha kötülük yapmayacağım. Tamam, o zaman arkadaş olalım. Alalım. Ay.
Bugün kötülüğün ne kadar çok kötü bir şey olduğunu öğrendim. Ve bir daha arkadaşlarıma böyle davranmayacağım. Bence siz de böyle davranmayı kesin.